Merhaba arkadaşlar, ben Draco. Bybit sponsorluğunda hazırlamış olduğumuz yeni bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Bitcoin ve Ethereum'un son durumuna bakacağız. Düşüşte neler yaşandı, şu anki senaryolar nelerdir, bunlara bakacağız. Son olarak da bu gibi hızlı düşüşlerde nelerin yapılıp nelerin yapılmaması gerektiğini sizlere açıklamaya çalışacağım. İlk olarak Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin zaten bir önceki videomu izlemiş ve hatırlıyorsanız orada 53.000 dolar bölgesinin önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştim ve trend açısından eğer 53.000 dolardan gelip işte 42.000 dolardan 53.000 dolardan red yiyip 42.000 dolardan tepki alırsa oldukça güzel ve daha güçlü bir şekilde yoluna devam edebileceğini belirtmiştim. Şimdiki şeye göre zaten 53.000 dolardan red aldığımız ortada, ancak fiyat işte 42.700 civarından dönmüş olsa da şuradaki hareketi, yani şurada fitil olarak kalan hareketi en azından burada bir 42.000 dolar bölgesini bir test olarak almak bana biraz nasıl desem çok da doğru gelmiyor. Çünkü hem fiyat değmemiş durumda hem de çok aşırı hızlı olduğu için de sağlıklı bir test olduğunu düşünmüyorum. Eğer fiyat tekrardan böyle biraz daha <laughs> yavaş diyelim, daha düzgün bir şekilde 42.000 dolar bölgesini test edip yukarıya çıkabilirse, buradan tepki alırsa çok daha güçlü bir şekilde yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Peki şöyle bir şey var. Buradaki işte hareket sağlıksız mı? Neden böyle şeyler oluyor? Bitcoin'de zaten, daha doğrusu kripto para piyasasına biraz alışkınsanız, biraz şey yapıyorsanız, işlem yaptıysanız maalesef ki kripto para piyasalarında bu gibi, yani kısa süre içerisinde hızlı düşüşler maalesef ki görüyoruz. Gönül isterdi ki bunların daha yavaş gerçekleşmesini, bizim de daha hızlı önlem alabilmesini. Çünkü bu gibi hızlı düşüşlerde borsalarda stop emirler çalışmayabiliyor. Haliyle kullanıcılar mağdur oluyorlar. İşte küçük bir zararla kurtulabilmek varken büyük zararlar yapıyorlar ve çoğu borsada bunların şeylerini almıyor. Sorumluluklarını almıyor. Kullanıcı da yaptığı zararla kalıyor. Bundan dolayı hem de trend açısından da biraz daha yavaş düşüşlerin olması çok daha güzel olurdu. Ancak maalesef ki kripto para piyasasında ara ara bu gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Ancak dediğim gibi Bitcoin'de direkt olarak zaten şuradaki sadece şu hareketle işte artık tekrardan düşüş trendi başladı ve işte 30.000 dolara kıracağız, şöyle olacağız, böyle olacağız diyemeyiz. Zaten bakacak olursak şöyle bir trendde burası biraz daha küçük bir hareket olarak kalmakta.
Şimdiki durum benim en azından temennim, biraz da stratejim o yönde. Fiyat tekrardan şuradaki 42.000 dolar bölgesini test ettikten sonra, ki benim şu anki alım emirleri de bu civarda. Burayı test ettikten sonra tekrardan 53.000 dolar bölgesine test edersek çok daha güzel bir şekilde, çok daha güçlü bir şekilde burayı kıracaktır ve işte yeni bir ATH yolculuğu, yani 65.000 doları zorlama yolculuğu başlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Ethereum'e de biraz bakalım. Sonrasında ise bu gibi durumlarda nelerin yapılmaması gerektiğini onlara geçeceğim. Ethereum'da ise Ethereum 4000 dolar bölgesinden red almış durumda. Burası zaten şu bölgeye bakacak olursak burası hem bir fraktal direnç olarak, destek direnç bölgesi olarak çizebiliriz. Ayrıca zaten 4000 fiyatının şeyiyle de burası bir psikolojik direnç de diyebiliriz buraya. Dün akşamki yazımda da biraz açıklamaya çalıştım. Buradaki aslında bizim için en olumlu şeylerden bir tanesi fiyatın bir önceki dip bölgesinin daha da altına inmemiş oluşudur ki bu da yine trend açısından önemli bir şey. Ancak dünkü yazımda da belirttiğim gibi şu an Ethereum için, yani en azından kısa orta vadede Ethereum için en önemli seviyelerden birisi şuradaki bu 3000 dolar civarındaki destek bölgesi. Buranın kırılımıyla ben artık dönüşü aslında şurada şu bölgedeki, yani 2500 dolar bölgesindeki kısımdan tepki alacağını düşünüyorum. Ancak temenni ederim ki burası kırılmaz diyelim. Şimdi gelelim bu gibi hızlı düşüşlerde nelerin yapılmaması gerektiğine. İlk olarak marjinde işlem yapıyorsanız bu gibi hızlı düşüşlerde kesinlikle işlem yapmamanızı öneririm. Evet, size çok büyük şeyler kazandırabilir, paralar kazandırabilir. Örneğin bakacak olursak yani en dip bölgesinde şimdiye bakarsak %8-10 yükselmiş Bitcoin ki marjinde güzel bir rakam eder bu da. Ancak şu mumda siz alım emri girerken fiyat çok hızlı düştüğü için, ki zaten birkaç dakika içerisinde gerçekleşmişti. Yaklaşık %20'lik bir düşüş. Bu sizin kaldıracağınız 5x olsa bile sizi likide etme ihtimali bulunmakta ki çok da yüksektir bu. Haliyle bu gibi hızlı düşüşlerde kesinlikle marjin işlemden uzak durun. Ne yapabilirsiniz peki buraya? Burada eğer illa trade etmek istiyorsanız, buradaki fırsatları kaçırmak istemiyorsanız burada riskli bir yöntem var. Ancak altını tekrardan çiziyorum. Riskli bir yöntem. Çünkü burada işte sizin yapmış olduğunuz şey düşen bıçağı yakalamak olacaktır. Siz de zaten gözünüzün önüne getirirseniz düşen bir bıçağı yakalamak çok da riskli bir, gerçek hayatımızda da çok riskli bir şeydir.
İlk olarak dediğim gibi marjinden uzak durup spot piyasada işlem yapılabilir. Buradaki şeyleri yakalamak için, fırsatları yakalamak için. Burada nasıl bir şey izlenebilir? Grafiğinizi 4 saatlik bir grafiğe alırsınız. Önceden çizmiş olmanız gerekmekte. Zaten genellikle trade yapanlar 10-15 tane belki 20 tane coin'i biraz daha yakından takip etmektedirler. Destek direnç çizmenizi öneririm 4 saatlik veyahut işte 6 saatlik grafiklerde. Destek direnç çizmeyi bilmiyorsanız da hem bizim YouTube kanalımızda benim hazırlamış olduğum bir video vardı. Oradan fraktal destek direnç çizmesini çok rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Veyahut işte internette sayısız kaynak mevcut. Onlardan da öğrenebilirsiniz. Muhtemelen birkaç saat içerisinde de çok daha iyi destek direnç çizmeye başlayacaksınızdır. 4 saatlik grafikte destek ve dirençlerinizi çizin. Daha sonradan önemli olan, daha doğrusu nasıl desem, daha önemli gördüğünüz bir destek bölgesine spotta alım emri girip oradan tepki almasını bekleyebilirsiniz. Yani bu gibi durumlarda yapabileceğiniz, yani bir vurkaç yapabileceğiniz, fırsatı değerlendirmek adına yapabileceğiniz bir yöntem budur. Ancak dediğim gibi bu işlemde de çok fazla girmenizi önermem. Çünkü zaten bu gibi hızlı düşüşlerin nerede sonlanacağı tam olarak kestirilemiyor. Düzgün bir yerde dursa bile fitiller çok aşağıya inebiliyorlar. Haliyle çok nasıl desem dikkatli olmanızı öneririm. Bir de şöyle bir şey var. Bu kadar hızlı düştü. Artık illa toparlanacak, tepki alması gerekiyor. Bundan dolayı alım yaptım diyenler var. Bu da çok riskli çünkü şuraya bakalım mesela. Bir önceki hareketlerine mesela. Şurada yine hızlı bir düşüş var. Şuradan yani 57.000'e 5.000'e kadar düşüş var. Tamam, biraz fiyat toparlanmış ama insan işte nasıl desem daha fazla tepki alacak diye beklerken daha hızlı bir düşüş gerçekleşmiş yani. Veya şuraya bakacak olursak yine hızlı bir düşüş, hafif bir toparlanma, tekrar bir düşüş. Bundan dolayı yani her böyle kırmızı mumun ardından illa fiyat toparlanacak diye beklentiye girmek yanlış olacaktır. Az önceki örneklerde de gördüğümüz gibi tekrardan hızlı bir düşüş gelebilmekte. Haliyle ekstra dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bugünkü videoyu burada sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese karlı işlemler diliyorum.